Merhabalar arkadaşlar, Yine Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. Yazmam desenli, markası Cenk. İpim mavi, krem ve şöyle çok güzel pudra pembesi bir rengim var. Üçünün markaları Altın Başak 50 numara. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizin alt kısmını bu şekilde yapıyoruz. Ben birkaç tane yaptım. Şuraya gülümüzü koyacağız. Şurası da ara kısmı süslemelerimiz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlayalım. Ara kısımlarda şöyle bir tane iniş zürafamız var. İkincisini yine ara kısmı süslüyoruz. Bir tane iniş, ikinci zürafama geri dönüyorum. Zürafamın içine batarak şuraya şu boyutta bir pırpır yapıyorum. Biraz küçülteceğim. Şu boyutta bir pırpır yaptık. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Zürafamın içine iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakalım. Burada bir sinek kanadı oluşturalım. Yine aynı zürafama batarak buraya şu boyutta bir pırpır yapıyorum. Birinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. 1. Sadece iniş zürafamız arasında kalacak. Sizler dilerseniz arayı biraz açabilirsiniz. Model bu şekilde daha güzel duruyor diye düşündüm. Zürafamın içine geri dönüyorum. Zürafamın içine batarak birincide yapmış olduğumuz işlem gibi şuraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Aynı zürafamın içine iniyorum. İnerken ipimizi hafif bol bırakalım. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Küçülteceğim. Hemen birinci zürafama aşağı iniyorum. Ara kısımda ben 4 tane süsleme yapacağım. Sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz.
Şöyle bir pırpır yapıyoruz. İşlem aynı işlem. Tepeye çıktım. Zürafamın içine indim. Yine aynı zürafamızın içine bir pırpır yapıyoruz. Evet. Şimdi arada 4 tane sinek kanadımıza yaptık süsleme olarak. Modelimizin arasında boş zürafaları 4 tane yapıyoruz. Bir iniş zürafamız, 2, 3 ve 4. 5. zürafamıza geri dönüyoruz. Buraya güllerimizi yapacağız. Yine zürafamın içine batarak şu boyutta 3 tane pırpır yapıyoruz. 1, 2, küçük oldu bu biraz, hemen ayarlıyorum. 3. İpim çıktı, hemen takıp geliyorum. Evet, ipimi taktım. Düğümlerimi sıkmadan dolayı ipim çıktı arkadaşlar. İğne oyasında düğümler çok önemli. Videolarımda belli olmuyor olabilir ama düğümlerimi çok sıkıyorum. Sıkmasanız modelleriniz kalıp gibi durmaz. Şöyle birinci zürafam, bu tarafa da 4 tane boş zürafa yapacağım. Birkaç tane de yine ara süslemelerimizi bu kenara da yapacağım. İkinci aşama için diğer rengimi alıp hemen geleceğim. İpimi de değiştireceğim bu arada. Evet, modelimin alt kısmını bu şekilde yaptım, bitirdim. Yazmamızın alt kısmını birinci aşama olarak bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Hemen ikinci rengimi aldım. Şurada 3 tane pırpır yapmıştık güllerimiz için. Birinci pırpırıma batarak iki düğümle buraya sabitliyorum. Sabitlediğim pırpırıma batarak burada pırpırlar yapıyorum. 1 şu boyutta, 2, Ve 3. Gülünüzü daha büyük istiyorsanız 4 pırpırdan da oluşturabilirsiniz. Hemen birinci pırpırıma batarak sıra başına geri dönüyorum. Dönerken şöyle üstten geçecek ipimizi iki parmağımızın ucuyla tutuyoruz. Bu şekilde düzgün bir şekil oluyor. Hemen birinci pırpırıma batarak buraya zürafa yapıyorum. İkinci pırpırıma batıyorum. Şöyle ikinci pırpır zürafamın başına geri dönüyorum. Bir tane zürafamız kalıyor. Bu zürafama da batarak son tepedeki zürafamıza da batıyorum. İki düğümle birinci minik bademimizi bitiriyoruz. Hemen buradan ipimi keseceğim. Diğer rengimi alıp hemen geleceğim. Evet, diğer rengimi de krem rengi yapacağım. Hemen şuradan ikinci ortadaki pırpırımıza batarak burayı sabitliyoruz. Yine pırpırımın içine batıyorum. İlk yapmış olduğumuz bademimizin aynısını yine buraya uyguluyoruz. 3 tane pırpır yaptık. Birincinin başına geri dönüyorum. Hemen birinci pırpırıma batarak zürafa yapıyorum. İkinci pırpırıma batıyorum. İki tane zürafamız oldu. Hemen bir ikincinin başına geri dönüyorum. Bir tane zürafamız kaldı. Oraya da batarak tepedeki son zürafamıza çıkıyoruz ve iki düğümle ikinci bademimizi de bitiriyoruz. Ben şimdi burayı da keseceğim. Diğerine de yine mavi rengimi uygulayacağım diğer pırpırıma. Şuraya da bir gül yapacağım. Son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Hemen şöyle netleşsin. Arka tarafını da göstereyim. Yazmasına da çok yakıştı diye düşünüyorum.
Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bu modeli ortalama 60-65 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.